Merhaba çocuklar. Dokuzlar çarpım tablosu ezberleme videomuza hoş geldiniz. Siz de tekrar ederek ezberleyebilirsiniz. Başlayalım. dokuz kere bir dokuz, dokuz kere iki on sekiz, dokuz kere üç yirmi yedi, dokuz kere dört otuz altı, dokuz kere beş kırk beş, dokuz kere altı elli dört, dokuz kere yedi altmış üç, dokuz kere sekiz yetmiş iki, dokuz kere dokuz seksen bir, dokuz kere on doksan. Evet çocuklar, bir kez daha tekrar edelim. dokuz kere bir dokuz, dokuz kere iki on sekiz, dokuz kere üç yirmi yedi, dokuz kere dört otuz altı, dokuz kere beş kırk beş, dokuz kere altı elli dört, dokuz kere yedi altmış üç, dokuz kere sekiz yetmiş iki, dokuz kere dokuz seksen bir, dokuz kere on doksan. Evet çocuklar, güzel gidiyoruz. Bir kez daha tekrar edelim. dokuz kere bir dokuz, dokuz kere iki on sekiz, dokuz kere üç yirmi yedi, dokuz kere dört otuz altı, dokuz kere beş kırk beş, dokuz kere altı elli dört, dokuz kere yedi altmış üç, dokuz kere sekiz yetmiş iki, dokuz kere dokuz seksen bir, dokuz kere on doksan. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.